Ama iş Allah'ın dışında bir kanun koyucunun, bir kanun teşri edicinin daha olamayacağına gelince gözler bu ayete takıldığında inkar başlıyor. Tevil başlıyor. Kardeşlerim, günümüzde Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin kitabının içerisinde bulunan namaz ayetlerine iman ediliyor. Okunduğu zaman evet namaz haktır, namaz farzdır, beş vakit namaz vardır diye tasdik ediliyor. Evet kardeşlerim, Rabbimizin kitabı içerisinde bulunan oruç ile ilgili ayetlere günümüzde iman ediliyor. Oruç farzdır. Her mümine oruç tutmak vaciptir. Orucun rükunları şunlardır, orucun gerekleri bunlardır diye oruç ile ilgili Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de yapmış olduğu beyanatlara iman ediliyor. Ama iş Allah'ın dışında bir kanun koyucunun, bir kanun teşri edicinin daha olamayacağına gelince gözler bu ayete takıldığında inkar başlıyor. Tevil başlıyor. Bu sizin bildiğiniz küfür değildir denmeye başlıyor. Bu amel şirktir ama bizim günümüzde müşrik yoktur denmeye başlıyor. Burada inkar şartı vardır denmeye başlıyor. Ne zaman ki Allah'tan başka bir kanun koyucu yoktur, hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır ilgili ayetlerine gözler takıldığında, okuma oraya geldiğinde işte o zaman insanlar bunun içerisinden çıkmaya kendilerine bir yol buluyorlar ve bir şekilde bu ayetleri inkar ediyorlar. Bu ayetlere yanaşmıyorlar. Müminler ile müşriklerin safları daima ayrıdır. Onlar ile onların aralarında bir dostluk bağı yoktur. Onlar sevdiklerini Allah için severler, buğz ettiklerine de Allah için buğz ederler dediği zaman Allah Kur'an-ı Kerim'de vela bera ayetlerini açıkladığı zaman Rabbimiz ne yapıyorlar? İnsanların birçoğu bunu inkar ediyorlar. Aralarındaki muhabbet bozulmasın, dünyevi çıkarları ellerinden gitmesin. Aman ha aman ben bu adama müşrik dersem bu adam beni işinden kovar. Ben de işsiz kalırım. Olmaması için aman ha aman ben babama müşrik dersem, ben anneme müşrik dersem beni evden atar, evden kovar veya bana vermiş olduğu herhangi dünyevi metayı çekerler, elimden alırlar. Ben de bu şekilde dımdızlak ortada kalırım. Aman ha aman ben eşime müşrik dersem eşim beni boşar, eşim beni terk eder ve gider de bir başkasıyla evlenir. Çoluğum çocuğum dağılır, yuvam dağılır, yuvam bozulur. Olmaması için, dememek için insanlar ne yapıyorlar?
Bu ayetlere geldiklerinde bunları bir şekilde inkar ediyorlar. Yoksa kardeşlerim sormak gerekir. Böyle yapan insanlar Kur'an'ın bir kısmına inanıp bir kısmını mı inkar ediyorlar? Kur'an-ı Kerim'in içerisinde geçen namaz ayetlerine, oruç ayetlerine, abdest ayetlerine iman ediyorlar da Allah'tan başka bir kanun koyucunun olamayacağına, Allah'ın dışında bir yasa merciğinin olamayacağına, insanları yönetmenin sadece Allah'a ait olan ilahlık vasfı olduğuna iş geldiğinde, ayetler bu minvalde onlara okunduğunda yoksa bunu inkar mı ediyorlar? Abdesti kabul ederken Allah'tan başkasına dua edilmeyeceği gerçeğini, bunu yapmanın şirk olduğu gerçeğini bu insanlar yoksa inkar mı ediyorlar? Efe tu'minune bi ba'dil kitabi ve tekfurune bi ba'din. Yoksa onlar kitabın bir kısmına iman ediyor, bir kısmına inanıyor, bir kısmını inkar mı ediyor?